Girilemez.
Ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey yapmıyoruz baba.
Ay.
Aa! Kızım! Ne yaptınız? Yatağı yere almışsınız.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Yavaş yaprak yavaş.
Zeynep! Ne oluyor burada?
Ay Yüksel kaç gündür beynimi yedi ablamın yanında yatacağım diye. Düşecek diye korkuyorum. En güzel dedim yere alayım bari yatsınlar.
Kızım ne yapıyorsun?
Ondan sonra da böyle bir şey yaptık ya, ne yapayım. İyi sığdı Allah'tan yatakta buraya biraz büyük ama sığdı yani.
Evet.
İyi vallahi. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Nasıl güzel olmuş mu?
Yağmur'un yatağını yere koymuşlar. Sırf bizim bu yaramaz kızımız var ya Yaprak, ondan dolayı yapmışlar.
Yüksel tutturdu yatacağım diye ya, siz beni diyor orada yatırmıyorsunuz diyor.
Ya.
Kızım sen niye odanda yatmıyorsun? Neden böyle şeyler yapıyorsun sen?
İşte.
Ama senin odan da çok güzel kızım.
Baba geçen yaprak yine böyle bir şey yapmıştı, hatırlıyor musun?
Tamam, geçen gün izin vermedik ama bu sefer yine annene herhalde sıkıştırdı yani.
Evet.
Artık başım ağrıyor Yüksel, o kadar çok konuştu ki yeter artık dedim. Tamam artık ne olacaksa olsun dedim. Ne istiyorsan yapayım da sus yeter ki dedim ya. Bakar mısın?
Yaprak. Bak.
Sevince bak Allah aşkına ya şundaki.
İyi de buraya sığarlar değil mi Zeynep?
Dönsene, dönsene şu Allah aşkına.
Hayırdır, sen niye göz bandı taktın?
Beni de istiyor yanında, bir şey değil, tek gelmek istemiyor.
Ben şöyle yaptım. Benim oradaydı.
Ben de yatacağım onlarla. Ben ortada yatacağım, birbirlerine bulaşmasınlar.
Şöyle yaptım.
Ondan
Şöyle yaptım.
Hadi yat bakayım, yat bakayım.
sonra Yağmur bir tarafta, yaprak bir tarafta.
Nereye yatacaksın? Hangi tarafa yatacaksın biliyorum.
Ya da Yağmur belki ortada olur.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence Yaprak ortada yatsın.
O da olabilir.
Yaprak.
Aa doğru.
Ama bir şey söyleyeceğim Yağmur. Ben bu ince yastığı yatamam, yastığı ver bakayım bana.
Ya anne ya.
<laughs> Alın bakalım, yatın bakalım.
Hayır yani. Ben anlamadım. Bu çocuklar yüzünden benim çektiğim nedir yani? Ya hakikaten anlıyorum ben
Ama bir şey söyleyeceğim Yaprak, sadece bugünlük, tamam mı? Yarın kendi odana geçeceksin.
Tamam.
Aferin sana.
Tamam mı? Aferin. Dur ben de geçeceğim. Dur dur. <laughs> Allah.
Kızım rahat yatamazsınız burada.
İnşallah yatarız Yüksel.
Yatarız yatarız.
Arkadaşlar ben onu geceleyin uykuya daldığında yatağına koyarım. Bir şey olmaz.
<laughs> Sen burada uyu kızım, tamam mı?
Ay peki nasıl koyacağız?
Uyandığında kendi odanda olacaksın.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yağmur'un yatağı da çok rahat ya. Gerçekten çok rahat.
Döşeğim rahat döşeğim.
<laughs>
Yemin ederim ya.
Benimki yer değil mi?
<laughs> Seninkisi de çok rahat.
Yağmur. <laughs>
En rahat seninki.
Ben yatıyorum ama ben buraya düşersem düşerim.
<laughs>
Aa, ben
Yere düşsen de bir şey olmaz kızım zaten. <laughs>
anne yere düşsem bir şey olmaz.
Yağmur, yaprak.
Kızım ne yapıyorsun ya?
Yağmur. Ya Yüksel bu böyle olmaz kızım sen neyi dedik biz?
<laughs> Yağmur masanın altına düşeceksin.
Biz buna bugün ne yedirdik Yüksel, bu enerji patlaması yaşıyor böyle
Ben düşerim ya.
<laughs>
ya. Ay ay dur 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 dur. Allah aşkına. Ay dur ben. Arkadaşlar inşallah bir dakika yaprakçığım. Yaprak bir dakika.
Yer yatağı yapmışlar ya.
Vallahi çok rahat.
Ay.
Vallahi ben yatarım, ben varım.
<laughs>
Ben de yatarım valla.
Vallahi yatarım ya. Nerede kız gözlüğüm nerede?
Ay.
Ay gözlüğüm.
Göz bandın mı?
Ay.
Gözlük şeklinde o en
Hadi ben yatıyorum.
Yaprak, Yaprak.
güzeli. Yeter yaprak yeter.
Aa yaprak bacağıma zıpladı.
Kızım, siz yapraktan bilmiyorum yani rahat edemezsiniz bence bu yatakta. Yaprak çok dönüyor çünkü yatakta.
Ya yaprak. Aa.
Yaprak.
Anne ayağım acıyor ya.
Hadi yeter ama yat.
Hadi ama.
Eğer bir daha zıplarsan vallahi seni koyarım yatağa. Ona göre. Hadi gir içeri. Ay bir de bunun bir huyu var. Ortada yatırdığımız zaman diyor ki ben diyor ayaklarımı örtmek istemiyorum diyor. Ondan sonra ayaklarını çıkarıyor. Hepten yorganı böyle üzerimizden atıyor.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
Heh, aynen bu şekilde arkadaşlar işte.
Benim gibi aynı. Ben de yorganı sevmiyorum ya.
Allah'ım yarabbim.
Bana çekmiş o uyuyor.
Tamam hadi.
Ya Yağmur arkasını döndü iyi gece.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
Ben babama çektim. Kim babam?
Sen babana çek, sen git babanla yat. Biz de sıkıntı çekiyoruz ya.
<laughs>
Hayır, babam değil ya.
Yaprak çok seviyor ablasını arkadaşlar.
Yüksel. Sana vereyim mi? Bugün senle yatsın, ben burada Yağmur'la yatayım.
Evet baba ne olur.
Ne dersin?
Hayır, hayır.
<laughs>
Sen babana çekmişsin kızım. Git babanla yat.
Hayır, yapma.
<laughs> Yağmur bana çekmiş. Bak benimle birlikte yatamıyor.
Hayır.
Ya niye böyle takıntı yaptı Yüksel Allah aşkına?
Ama bak iki yastığın arasında kaldı kafası.
Ben biliyorum niye böyle yaptığını. Arkadaşlar sabah bazen ben kalkıp Yağmur'un yanına geliyorum. Bu da bildiği için herhalde birazcık şey yapıyor. <laughs>
Bence o Yağmur'u çok sevdiği için ablasıyla uyumak istiyor her seferinde.
Yağmur seviyor zaten canım. O ayrı mesele de.
Ben gidiyorum ben.
Rahat mısın kızım sen?
Ben buraya düşeceğim ya ben.
<laughs> Sen rahat mısın?
Ay Yağmur gel biraz bu tarafa gel.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Ablan sıkıştı orada gel.
Ay ben buraya düşmeyi planlıyorum biliyor
Yok yok.
Yaprağın kafası boşluğa düşüyor Zeynep.
musun?
Sen gel.
Yastığınızı paylaşın.
Gel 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 sen bana gel. Ablanı rahatsız etme.
Yağmur yastığını kardeşine doğru it biraz bence.
Ya, ben yapacağım.
Ay.
Ya.
<laughs>
Ben.
Vay arkadaş.
Ya bak enerji patlaması mı yaşıyorsun?
Genelde böyle şey köy evlerinde falan olur ya Zeynep, yer yatağı.
Ne yaşıyorsun?
Ben küçükken hep yerde yatıyordum. <laughs> Yatağım yoktu ki.
Sen alışık mısın yani?
Evet alışkınım, hem de küçücük yerde yatıyorum. Burası yine büyük yani, iyi.
Anne bir şey diyeceğim sana.
Yağmur'un yatağı da yalnız. Zeynep, Yağmur'un yatağı bayağı büyükmüş ama.
Evet bayağı güzel ve geniş ve yumuşak.
Anne bir şey diyeceğim sana.
Kızım bu yaprak.
Sen önceden yerde yatıyordun.
Bakar mısın bir? Trambolin olsa da bak, trambolin olsa tamam zıpla, trambolin değil bu, yatak bu.
Uyku döşekte yatıyorduk böyle bir. Tamam yeter yaprak. Yeter hadi.
Yatağın yayları var, yayları.
Salacağım ben.
Ya baba bu
Salacağım ben.
Yaprak.
enerji patlaması yaşıyor şu anda.
Salacağım ben.
Sen boş...
Hayır. Böyle yaparsan odana götürürüm seni lütfen.
Salacağım ben.
Yeter hadi otur.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi.
Yağmurdan sinyal
Ay.
Vallahi ışığı kapatırım ha.
alamayacaksın.
Yüksel.
Aa onu da aç, onu da aç.
Yüksel ben error verdim. Ben gidiyorum.
İyi geceler.
Kapatıyorum gözlerimi de. Hadi iyi geceler.
No sinyal. Aa anne şunu da mı yanımıza
Ne kız
Ne yapıyorsun kızım
alsaydık?
o ne ya?
sen?
Işığı.
Alalım canım. Bütün her şeyi alalım yatağa zaten.
Niye ışığı söndürdün? Ha, onu mu açacaksın? Aç hadi aç.
Gece ışığını mı açacak?
Aç bakalım. Gece lambasını açacak arkadaşlar.
Ay. Tamam hadi gel kızım.
Neyse de ben sesler sonra.
Hadi gel gözlüğünü de tak.
Hadi.
Uyku gözlüğünü.
Benden sinyal alınamıyor.
Bak senin yatağında Yağmur 3 kişi yatabiliyormuş. Ne kadar büyük.
Evet çok rahat ya. Gel güzel kızım. Gel hadi. Gel iyi geceler diyelim. Hadi.
Bana da patlatıyor.
<laughs> Tamam kapatacağım. Sen geç yatağa geç.
Kapatacak da videodan sonra gel buraya.
Hadi.
Hayır, videodan sonra değil.
Bakar mısın yaprak? Hayır ben izin vermiyorum yaprak.
Ya üşenmiyor da geliyor. Yaprak gel buraya. Hayır. Yaprak.
Da patlatıyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana?
Tamam geç.
Babam video çekiyor ya arkadaşlar bizi göremez. O yüzden açar mısın Yüksel? Hadi gel buraya.
Diyor ya gözüküyorsunuz tamam. Yatağa girsin ama. Açtım.
Tamam yatağa gir.
Açtım ışığı.
Hadi kapanış yapacağız ama.
Hadi nasıl yatacaksın göster. Ablana mı sarılacaksın?
Hayır bak böyle.
Yağmura sarılarak yat.
Hayır,
Tamam kapatacak ışığı yaprak.
Tamam. Işığı kapatacağım. Hadi ablana sarıl bakalım.
Ben ışığı da istiyorum.
Ama ben istemiyorum.
Tamam, ışığı kapatacağım. Tamam,
Ben karanlıktan korkarım.
ışığı kapatalım. Yoksa uyumayacak Yağmur bu.
Vallahi bu kadar kalabalıkta da korkuyorsan Yağmur ben sana ne diyeyim.
Baksana. Bana yer var mı bana?
Buyur gel canım.
<laughs> Zeynep, bir tane hani fotoğraf var ya, 9-10 kişi birden aynı yatakta yatıyor.
Gel baba.
Kediler, köpekler yatakta. Sarkın sarkın.
Ben de tersi uzanacağım yalnız. Kafam bu tarafta olacak, ayaklarım size doğru olacak.
Ayaklarımızı şöyle herkes katlarsa sen
En kısa kim burada? Yaprak. Yaprağa doğru uzanacağım ben. Ayaklarım yaprağa doğru olsun.
şöyle.
Kafam da buraya doğru olsun.
Yağmur gitti. <laughs> Yuvarlandı en sonunda.
<laughs> Yağmur düşsün mü?
Oh, ben yatarım burada.
Bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Hayır hayır, üşütürsün parkenin üzerinde. Yağmur yatağa geçer misin?
Yağmur lütfen ya çık hadi. Gerçekten uyumak istiyorum ya.
Tamam.
Uyumayacaklarsa ben gideyim odama yani.
Ay, Yağmur.
Tamam anne değil, tamam anne değil.
<laughs>
<laughs>
Yaprak bana bak. Kapatacak babam birazdan. Tamam.
Hayır, şimdi de baktım. Ben öyle yapmam.
Şımarma, şımarık çocuklar gibi davranma.
Ben öyle yapmam. Ben öyle yapmam.
Ben yatıyorum valla, siz ne
Zaten biz de yatmak
Hayır, nasıl
yapıyorsunuz yapın.
istiyorum videoda.
yatmak istiyor?
Ya hayır.
Işığı mı söndür diyor.
Evet.
Nasıl terledi baksana ya.
Tamam, ışığı söndürdüm. Işığı söndürdüm. Evet bak.
Hadi nasıl yatıyorsun şimdi göster.
Gece lambam var.
Nasıl yatıyorsun? Böyle yatıyor.
Arkada da diğer beyaz ışık vuruyor içeriye.
Böyle küser gibi yatıyor.
Hadi sarıl ablana.
Böyle yatıyor.
Ablana sarıl bakalım. Nasıl sarılacaksın?
Böyle güzel güzel bak. Güzel güzel.
Heh.
Ha.
Hadi kapat. Göz bandını da kapat. Yaprak göz bandını kapatır mısın?
Hadi.
Hadi Yağmur sen de kapat. Hepinize iyi geceler. Hadi.
Ay Allah'ım sessizlik.
Yağmurdan sinyal alınamıyor.
Zeynep kapatın bakalım göz bantlarınızı. Göz bantlarınızı kapatın.
Ay.
Baba iyi geceler.
Kapattım.
Tamam. Sen kapat.
Sen de kapat yaprak göz bandını. Sakın açma.
Evet şimdi videoyu kapatıyorum, tamam mı? El sallayın. Gözleriniz kapalıyken ama.
Arkadaşlar.
Gözleriniz kapalıyken.
Arkadaşlar
Ne tarafa doğru yapıyoruz?
Tamam.
yatamıyor,
<laughs>
Tamam.
yatamıyor.
Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Akşamdan gibi yatamıyorum diyorum.
Tamam. Hadi iyi geceler size.
Sizi çok seviyoruz. İyi geceler, iyi uykular.
Kalın. İyi uykular.